Merhaba arkadaşlar. Haritayı açıyoruz ve istediğimiz bir noktayı haritada göremiyorsak bunu eklemek için yapacağımızı görelim şu an. Evet, haritanın herhangi bir yerinde sağ tıklamayla menüyü açıp ikinci olan Display User Defined Points'ı seçiyoruz. Burada da Edit kısmına giriyoruz. Bu tarafta olanlar haritada gözükenler olacak. Benim istediğim ne? Juno. Juno'yu buluyorum ve buradan Add yani ekle yapıyorum. Şuradaki menüden de eklemek istediğiniz diğer şeyleri de bulabilirsiniz. Fazlasıyla şey var. Yani astrolojinin ne kadar derin olduğunu görmek için buraya bakmak bile yeterli olabiliyor. Evet, burada Juno'yu ekledik. Save, kaydet dedik. Burayı da select dedik ve Juno'muz geldi.